Tekrardan merhaba arkadaşlar. Tosla video serimize devam ediyoruz. Bu videomuzda kimlik kartımızı okutarak Tosla hesabımızı onaylı hesap nasıl yapacağız bunu göreceğiz. Ana ekrana uygulamamıza giriyoruz. Ana ekranda ok işaretle gösterdiğim profil ikonuna tıklıyorum. Burada kimliği doğrula ok işaretle gösterdiğim buna tıklıyorum. Burada senden biraz bilgi alacağız, seni biraz yakından tanıyacağız diyor. Bu ikisini işaretliyorum. Büyük ekran çıkacak. Onun sonuna kadar çekin. Sonra tamam deyin. İkisini çentikleyerek. Daha sonra burada aşağıdaki sorulara cevap verin diyor. İşte ayda cebine kaç para girer? Gelirin nedir? Aylık tahmini gelirin. Oldukça yakın, yani yapacağınız işlemlere yakın cevapları seçmeyi tamamlayın. Sonra devam deyin. Burada kimlik doğrulama işi yapacağız. Burada çenti işaretleyeceğiz. Burada bazı yerleri tabii çekemedim ama göstereceğim. Devam diyorum. Burada kimliğinizi bir masaya koyun. Ön tarafını. Telefonunuzun kamerası üstüne koyun. Biraz bekleyin. Sonra arkasını söyleyecek. Tamamladıktan sonra ön yüzünü. Sonra arkasını koyun. Yine bekleyin. Çip okutacaksınız. Daha sonra yüz okuma ekranı gelecek. Önce kameraya bakacaksınız. Sonra aşağı eğeceksiniz kafanızı. Sonra sağa, sonra sola. Bunları tamamladıktan sonra şöyle bir ekran çıkacak. Kart tamamlama tamam. Yani kartınız tamamlandı diyecek. Şuraya bir daha geleyim. Lütfen acele etmeyin. Kimliğinizi masanın üzerine koyduğunuzda telefonun üstüne koyun. Biraz bekleyin. Zaten okunuyor, taranıyor, işlem yapılıyor diye sizi uyaracak. Kimliğinizin arka yüzünde çipini okutun. Daha sonra çıkacak, kamera açılacak. Sonra ses söyleyeceksiniz, kamera açacağız, izin ver diyecek. Sonra yüzünüzü karşınıza tam yuvarlağın içine gelecek şekilde tam karşıya bakıyorsunuz kameraya. Tabii kamera elinizde olacak, telefon. Sonra kafanızı aşağı eğeceksiniz. Sonra diyecek ki siz kafanızı sağa ve sola çevirecek sırayla yapacaksınız. Devam diyorum. Buradan sonra kayıtlı telefon numaranıza bir SMS gelecek. Kısa kod, bunu gireceksiniz. Tamam diyeceksiniz. Ve bu şekilde tebrikler, artık doğrulama işlemi tamamlanmıştır ve bitti diyor. Ana sayfaya geri dön diyorsun ve onaylanmış, yani TC kimliğimle onaylanmış bir Tosla hesabına eriştim. Tabii 13-17 yaş arası için veli onayı var. Onu bir sonraki videoda göreceğiz. Şu anda ben kimliğimi onaylattırdım. Bir öncekinde de adresimi doğrulatmıştım. Bu şekilde iki doğrulamayı birden yapmış oldum. Videomuzu burada sonlandıralım. Sorularınızı YouTube videonun altına doğru yazın. Vakit bulduğum en kısa sürede cevaplamaya çalışacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Esen kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.